Adem.
Duruşma yarına ertelendi.
Efnan.
Aziz.
Efnan. Korkma tamam mı? Hiçbir şey yapamaz. Çıkaracağım seni. Korkma tamam mı? Bırak! Geberteceğim seni.
Aziz sakin.
İşte şimdi anlamaya başladım.
Pierre! Sen iyi insanlar hak etmiyorsun Pierre! Karını da hak etmemiştin. Efnan'ı söküp alacağım senden. Bırak! Aziz. Bırak!
Sen hayaller kurarken Monsieur, Matmazel Efnan e, defter çoktan dürüldü.
Baba, niye yalan söyledin? Andre'yi Aziz'in öldürdüğünü ikimiz de biliyoruz. Bir şey söylesene.
Ya ne yapacaktım? Mahkeme heyetinin önünde Aziz'le suç ortağı olduğumu mu ilan edecektim? Efnan el kızı. Aziz bir gün üzülür, iki gün üzülür, geçer gider. Böylesi daha evla ailemiz için.
Göz göre göre Efnan'ı feda ettin yani öyle mi?
Ettim. Ettim, ne olacak? Sen beni etmedin mi? Neye şaşırıyorsun acaba? Bir düşün bakalım. Aziz onun için yaptıklarını acaba senin için yapar mıydı? En sevdiğini feda eder miydi? Düğünde karını elinden almaya kalktı. Sen hala zavallı gibi onun kuyruğunda dolaşıyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sende gururdan eser kalmamış. Yazık!
Aziz Bey'in itirafını kabul etmemişler.
Kesin idam edecekler.
Kız daha gencecik. Şuram alev oldu yanıyor.
Aziz, beni çağırtmışsın.
Nezarethaneye girmemiz lazım.
Uğraşırım.
Uğraşma. Yap. Dört kişi girmemiz lazım.
Ne yapacaksın? Efnan'ı mı kaçıracaksın?
Dinle beni.
Sizin burada ne işiniz var Monsieur Kenan?
Mahkemenin neticesini öğrenmek istedim Monsieur, affedin.
Yarına ertelendi. Tamam, duydunuz. Bunun için geldiniz.
Evet, lakin konu başka.
Peki, kısa olsun.
Ee, bütün bu yaşananlardan sonra Maksude ile olan evliliğim hala mühim mi sizin için?
Ee, tabii ki mühim. Biliyorsunuz Aziz Payidar'la aramız epey açıldı. Buradaki en zayıf halka Adem Payidar. Bu yüzden size ihtiyacım var Monsieur Kenan.
Bunu duyduğuma sevindim. Lakin bu izdivaç için bir isteğim var.
Ah, nedir?
Çocukları istiyorum. Mustafa'nın çocuklarını.
E, pardon, e, siz e, <laughs> öldürdüğünüz bir adamın çocuklarına babalık yapmak istiyorsunuz, öyle mi?
Doğru anladınız. Maksude Hanım'ın bu izdivaç için benden tek isteği bu. Çocukları biraz önceden alırsam.
Ha. Kutluyorum Monsieur Kenan. Baba oldunuz. Çocuklar manastırda, oradan alabilirsiniz.
Teşekkürler Monsieur.
Ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak.
Koş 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 koş. Yakala yakala yakala. Koş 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 koş.
Zarife!
Baba!
Zarifem, kuzum. Kuzum.
Seni öldün sandım. Bir daha hiç gelmeyeceğim sandım.
Döndüm kuzum, döndüm çiçeğim.
Anamla kardeşim öldü. Bir başıma yalnız kaldım.
Ananla kardeşinin haberini yeni duydum. Ben bilsem gelmez miyim? Kuş olup uçardım Zarifem. Gelip kanatlarımın altına alırdım seni.
Tamam ağlama, kızmadım sana.
Korkma, kovmam artık seni yalnız başına. Babam var gayrı yanında. Yanımdan, yamacımdan ayırmam seni.
Siz Zarife'nin babası mısınız?
Öyle papaz efendi.
E bunca zaman neredeydiniz? Çocuklar sizden haber almayınca öldü sanmışlar.
Ben ekmek peşine düşüp Maraş'a gittiydim. Düzen kurup dönüp çoluğu çocuğu yanıma alacaktım. Düzenimi kurdum. Karımı çocuklarımı almaya geldim. Geldim lakin hiçbir şey umduğum gibi olmadı. Ailemden bu kızcağızımdan başka kimse kalmadı. Bileydim bunları. Durur muydum oralarda? Bir başına kor muydum el kadar yavrumu?
Çocuğuna iyi bakıldı merak etme. İyi insanlara düştü. Aziz Payidar baktı.
Sizden de ondan da Allah razı olsun. Şayet mahsuru yoksa çocuğumu almak isterim.